Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Ee, bu bir Z B S reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını Z B S üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. Z B S bunu bilir. İki saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? üç milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz yirmi altı derece, gece on derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz yirmi beş, gece dokuz derece. Atabey gündüz yirmi beş, gece on üç derece. Eğirdir gündüz yirmi dört, gece dokuz derece. Gelendost gündüz yirmi altı, gece on üç derece. Gönen gündüz yirmi yedi, gece yedi derece. Keçiborlu gündüz yirmi beş, gece on üç derece. Senirkent gündüz yirmi yedi, gece dokuz derece. Sütçüler gündüz yirmi yedi, gece on altı derece. Şarkikaraağaç gündüz yirmi beş, gece yedi derece. Uluborlu gündüz yirmi altı, gece dokuz derece. Yalvaç gündüz yirmi yedi, gece on iki derece. Yenişarbademli gündüz yirmi altı, gece sekiz derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.